Koş. Koş sarı koş. Gel. Boncuk nerede? Boncuk nerede? Hani boncuk? Gel. Boncuk neredesin ya? Nerelerde uçuyorsun sen boncuk öyle ya? Ne sarı ne diyor? Boncuk her yerde geziyorsun ha. Gel. Gel karnınızı doyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kedilere bakıyorum, doyuruyorum işte.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol. Açlar ne yapsınlar. Size de kolay gelsin. Heh. Al boncuk gel. Al. Al kuzumu. Al. Bugün iyi doydu karnın. Birazdan gidip bir mama daha getireyim. Nerede güzel surat? İyileştin mi? İlacı yedikten sonra. Hı? Biraz normale dönmüşsündür. Kusura bakma. İlacı yaptırmak zorundaydık sana. İlacı yapmazsak iğneyi daha doğrusu. Al bak. Al. Al bak. Dene biraz daha. Demek ki ağzı hala iyileşmedi. Mamaya karşı tepki veriyor. Buna her gün yakalayıp iğneyi vurduracağım. Hadi bakalım, afiyet olsun sarı kedi. Sen de alıştın buraya. Sen de ayrılmazsın buradan artık. Boncuk birazdan görüşürüz. Tamam mı kuzum? Sana afiyet